Arkadaşlar merhaba. Murat abinin yanındayım. Kendisi kovan imalatçısı. Bursa'da. Birçok arkadaşımız belki tanıyordur. Ben uzun yıllardır tanıyorum kendisini. Ee, bu yılda güzel bir karakovan çalışması oldu. Ee, bir onu tanıtmak istedim size. Evet Murat abi, kovanını bize anlatır mısın?
Tabii. E, kovanımız karakovan. E, kilitleme sistemi olan, rahat bir şekilde kilitleyip rahat bir şekilde açması kolay olan bir kovan. Bakımlı bir karakovandan bahsediyoruz. E, gerektiğinde e, istediğimiz şekilde e, kovana müdahale etme şansımız olabilir. E, çift taraflı girişimizdir mevcut. Karaçam ve e, fırınlı karaçamdan çalıştık. E, özellikle geçme sistemlerimiz çok muntazam bir geçme sistemi yaptık. Herhangi bir
Atma yapmaz mı Murat abi kovan?
atma yapmaz, fırınlı olduğu için artık iyice böyle bir beklemiş ağaçtan ve fırınlanmış ağaçtan çalıştık bunu.
Tamam, güzel. Ben aldım biliyorsun bundan.
Evet.
Bakalım bu sene daha arılandırmadık. Arılandıracağım bu bahar onları.
Bir arı silkeledikten sonra e, bu sene güzel bir verim alacağını düşünüyorum.
İnşallah. Ee, bunun tabii üstüne he, kaç tane kasnak alıyor abi?
yirmi, yirmi tane kasnağımız mevcut.
Tamam. İki taraftan girişi var.
Gerektiğinde e, evet.
Arkaya devrilmesin diye zincir yaptın. Kilit sistemi var.
Evet.
E, fırınlanmış ağaç. Özetle ben böyle aklıma e, gelenleri söylüyorum. Kulpları var, taşıması kolay diyorsun.
Evet.
Tabii bunun üstüne örtü bezi gerekecek.
Mutlaka örtü bezi gerekiyor. Ama bunun e, belli bir şekilde eğer sabit e, bir yerde düşünüyorsanız bunun üzerine bir daha e, muhafaza e, gerekti, gerekebilir. Yani bir şekilde yine ne kadar da e, kuru ağaç olmuş olsa dahi üzerine bir e,
Ya ömrünü uzatırsın ağacın. Ya hiçbir şey olmazsa ömrünü uzatırsın.
yani tabii tabii tabii.
Aynen öyle.
Boyaya gerek yok. Üzerinde normal biz yaktığımız için ağacın şeyi e, gayet güzel. Görüntüsü de güzel. Hem e, üzerinde de vernikle çalıştık. E, dış cephe verniği kullandık. E, ömrü uzun olur. Ama tabii mutlaka bakıma ihtiyacı olan bir kovandır. Nispeten normal kovanlarımızda her sene bakım yapıyorsa buna da bir bakım yapmamız gerekiyor. Boyamamız gerekir. İcap ederse boya ister.
Ne tarz boya kullanılmalı Murat abi kovan boyarken?
Boyamamız
Bunu da değinelim arkadaşlar. Çoğu insanın kafası karışıyor. Nasıl bir boyayla boyayayım kovanımı diye.
Valla en uzun e, yağlı boya tarzı bir boya olabilir ama e, yani ilk önce mutlaka astar kullanmamız gerekiyor. Kovanları boyarken ham olan kovanlarda mutlaka astar kullanmamız lazım. Astardan sonra son kat olarak mutlaka yani isterseniz bezir yağı, ama bezir yağı çok e, uzun zamanı uzatıyor. E, kuruması çok uzun bir süre şey yapıyor.
Kuruması.
Bezir yağı aslında en idealidir ama yani zaman varsa mutlaka bezir yağı tercihimdir. Ama e, ya,
E bence bezir yağını kullansınlar. Hem bir kimyasal yok içerisinde.
şimdi karakovanda genelde normalde organik kovanlarda e, kullandığımız zaten bezir yağıdır.
Yani iki gün kurusun ya, ne olacak yani, o kadar o kadar da sabretsin arkadaşlar yani.
En ideali de bezir yağıdır aslında. Yani, yani mutlaka.
Aynen öyle. Karakovan birçok insanın çok merak ettiği, tercih etmek istediği, tercih ettiği bir bal çeşidi oluyor.
Evet, evet,
Fakat karakovan, eski usul karakovanlarda hiçbir şekilde müdahale etme şansımız yok.
evet.
Yani sonuna kadar bekliyorsun. E, hasat zamanı e, çok sıkıntılı oluyor.
Sıkıntılı oluyor çünkü yavrulu da oluyor çerçeveler. Bu sefer yavruyu da e, şey öldürmüş oluyoruz.
Aynen öyle. E, arıyı eziyorsun.
Yani burada en azından tabii tabii burada en azından e, bir şekilde yavrulu çıtaları da almadan bir şekilde arı yine burada devam etme şansı daha fazla.
Belki şunda e, Murat abi şimdi yine incelerken aklıma geliyor. Şunun ortasında böyle bir tel ana arı geçişini engelleyecek bir sistem bile yapılabilir belki yani belli bir zamandan sonra.
Ya bu- bunu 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 kesip bir şekilde buraya yani o da olabilir.
Ha, ana arı ızgarası gibi bir şey bile yapılabilir. Yani daha da geliştirilebilir ama bu haliyle de gayet güzel gözüküyor.
Tabii.
En azından e, istediğin zaman müdahale edebiliyorsun.
Evet.
Bakalım inşallah güzel neticeler alırız.